Olmuştu. Haberler falan çıkmıştı.
Bu arada hayırlı olsun, ehliyet almışım.
Bak nasıl yakaladım. Önemli detay var orada. 30 sene sonra aldım onu.
Ama yine polis görünce kaçıyormuşum.
Kaçıyorum. Yetki bana bunları.
Bunu takacağız arkadaşlar.
Yok ben kullanmıyorum.
Kullanmıyormuş.
Neden Çağlar?
Abi kullanmıyorum yani.
Sebebi?
Herhangi bir sebebi yok.
Nasıl yok?
Yok. <laughs>
Bu videoyu YouTube'a açacağız gülüm.
Allah Allah.
Abi, video...
Ondan mı telefon? Reis yandan çek. <laughs>
Komple salma ha.
Bana bırak reis, ben ayarlayayım.
Rahat gezeceğiz değil mi? Altın.
Ya rahatsız olursan <laughs> gezmezsin. <laughs> Ama fakirlik değil erkeklik mi biliyor musun?
Vallahi mi?
Tabii ya.
Böyle mi motor geziyorsun sen?
E sen erkek değil misin Çağlar?
Koyla bana.
Senin arabanda Air var.
Ben dönmeyeyim abi ama. <laughs>
Çağlar gömemez falan filan diyor. Benim gidin 208'e bakın.
Kaç tane ceset var bizim şeyde mezarlıkta ama hepsimiz gördük. <laughs>
Dede.
Ümit abi diyor ki Çağlar ne anlar coin'den? Ne anlar bas? Abi dedim sen.
Ya vallahi benim arabalarda yağ yoktu, yemin ediyorum yoktu ya. İnanmıyor ya.
Anlatsana bir kardeşim.
Millet travez araba basarken vallahi ben yağ söktüm attım amına koyayım.
Anlamıyorlar ama değil mi? Bilmezler. Çünkü o zaman yoktu onlar.
Çünkü o zaman biz de travezi bilmedik amına koyayım. <laughs>
Tutsana oğlum sen niye?
Ya baba bu erkek işi sen bilmiyorsun ya.
Ben hazırım.
Çağlar hazır mı?
O Çağlar ne?
Abi bunlar milimetrik işler, sen biliyorsun ya işte.
Bu yakışıklılık nereden sende?
He?
Nereden böyle yakışıklılık?
Sanayiden geliyor.
Ha, doğuştan mı?
Sanayiden. Yok, sonradan.
Yağdan. Kaç yağ kullanıyorsun?
20-50.
Kalın.
Kalın.
O ne amına koyayım? Bir kaputu açar mısınız? Bir bakın, bakar mısın? Sendeyiz.
Şimdi ananı sikeyim bunu.
Usta çubuğun yerini bulamadı ama neyse.
Gerçekten çok iştah açıcı bir motor. Bana bırak.
Sende.
Sesler. Gelip
Gelip çöker yalnızlıklar.
mükemmel ötesi bir şey ya.
Dört yanımda taş duvarlar, zindanım olur.
Evet ustam. Son şeylerimiz nedir?
Böyle bir şey olamaz.
Yaşayacak mı doktor?
Yaşamama şansı sıfır. Harika bir şey.
Kaç senedir bu meslekteyiz?
Aşağı yukarı gene 25-30 senemiz var bu sanayide.
Kaç?
Yaş 25. 30 dediğime bakmayın. Yine var yani.
Kulaklar ondan biraz böyle.
Sonra bu balanstan bunlar hep.
Anladım.
Motor burada mı?
Yeter şurada.
<laughs>
<laughs> Evet biraz öyleyim.
Lütfen ustam.
Kafam.
Zor. İşin de zor.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.